Eskiden böyle Şeyh Efendi gönderirdi. Git evladım. Gelen misafire sorarmış. Ne istedin? Üzüm. Kar yağıyor. İnadına yapıyor bunu. Yapan da kim? Papaz. Eskiden böyle kiliseler, miliseler olurdu da havralar olurdu ya. Onlar da tekkeler gelirlerdi, sohbet dinlerlerdi. Gelmiş oturmuş Hazretin yanına. Ne istesin demiş. Üzüm demiş. Ya eskiden buzdolabı yok, soğutma bilmem neleri yok. Halifesi bile demiş kalk evladım. Git bizim bağdan demiş biraz üzüm topla da gel. Hiç itiraz yok onda. Efendi gönderdiyse doğrudur. Kalkıyor, lapa lapa kar yağıyor. İbrahim Hakkı Hazretlerinden bahsediyor. Giden de o. Gidiyor bağa. Kar var. Silkeliyor şöyle asmanı. Kar dökülünce baksa üzümler var içinde. Koparıyor. Sepete dolduruyor. Yürümeye başlıyor. Güp diye çukura düşüyor. Biri dikiliyor başına. Uzat elini çıkıyor. Kimsin sen diyor. Ben Hızır'ım diyor. Hızır Aleyhisselam. Ona diyor ki ben bir el tuttum hayatımda. İkinci eli tutmam. Bak işine diyor. Hızır Aleyhisselam'ı kazanıyor adam. Beni diyor kim gönderdiyse o çıkarır, sen merak etme diyor. Ve kendisi rabıta ediyor şeyhine. Gözünü açtığı zaman baksa ki bir enseden tutulduğunu hissediyor. Ocağın yanı başında. Şeyh Efendi'nin yanında. Evladım neye geç kaldın diyor. Hızır Aleyhisselam biraz meşgul etti beni diyor. Nasıl bir itikat? Ya ben olsam tutardım Hızır'ın elini. <laughs> Bırakılır mı? Ama ne diyor o? Ben bir el tuttum hayatımda, ikinci el tutmam. İşte bugün de olur. Bugün de olur aynı şeyler. Kalbinize her ne kadar sizin vesvese çok geliyorsa ilk önce şeyhinizi düşman edecektir. Bunu unutmayın. Ondan sonra Hazreti Pir'idir, sonra Resulullah'ıdır, sonra Allah'ıdır. İmandan çıkarmanın 4 tane kalesi vardır insanın. İlk önce şeyhtir kapı olan. Buradan içeri sokmaz bu nefsi. Ama bu kapı yıkılırsa Hazreti Pir'e gider. Hazreti Pir'in kapısını yıkar, sonra Resulullah'a, onun kapısını yıkarsa Allah'a kafa tutar. Kişide bu vardır. Bu yaratılış da vardır insanlarda. Onun için tasavvuf vardır. Siz ilk kapıya geldiğiniz zaman reddederseniz öteki kapılara gerek kalmaz. Ama ilk kapıda reddetmeniz lazım onu. Bir ufacık imtihan oluyor, bakıyorsun adam kalmıyor değil mi? Oluyor mu öyle?
Eyvallah.
Ya. Ama doğruyu da söylüyorsun aynı zamanda. Sen burada bunu yaptın diyorsun, gelmem diyor. Neden? Allah da biliyor benim ne yaptım ama diyor sen söyleme farklı oluyor diyor. Olmaması lazım. Onun için tat meselesi Acıdan sonradır. Biraz acı çekeceğiniz, biraz zahmet çekeceğiniz. Ondan sonra tattır. O sizin sofrada yediğiniz tatlı baştan buğday olarak serpiliyor değil mi? Ondan sonra çamurun içinde kalıyor. Güneşin altında, gecenin altında, karın altında kalıyor, patlıyor. Ve çıkıyor, taşla eziliyor. Doğru mudur? Un haline gelmez. Sonra yoğruluyor yine suyla. Bak ne kadar zahmet çekiyor. Buğdaydan bahsediyorum. Ve yoğruluyor, yoğruluyor, yoğruluyor. Şekil veriliyor. İçine şeker katılıyor. Fırına atılıyor mu? Yanıyor mu? Yandıktan sonra dışarı çıkıp üzerine bal şerbet dökülüyor. İnsan afiyetli. Aa ne güzelmiş. O güzel olana kadar ne acılar çekti. İnsan da böyledir. İnsan da böyledir. Daha fırına girmediniz çocuklar. Girmediniz. Hepiniz başak olarak geldiniz. Daha bundan sonra dövülmek var, sövülmek var. Ondan sonra ezilmek var, aşağılanmak var. Her şeyde kabul edip, boynunu büküp Allah bunların hepsini biliyor demek var. Kişiye mal ettiğin zaman kalırsın. Her şey Allah'tan değil mi? Tabii ki. İbrahim Ethem Hazretleri, adam biri çok böyle bitmiş hayatından bıkmış vaziyette isyankar bir şekilde duruyor. Ne olacak? Bıktım artık diyor. Adama diyor ki sana 3 tane şey soracağım. Buyur diyor, sor. Dünyada olan bütün sıkıntılardan, musibetlerden, her şeyden Allah'ın haberi var mıdır yok mu diye soruyor. Vardır diyor. Bu bir. İkinci sorum sana diyor. Senin rızkını diyor senden başkası yiyebilir mi diyor. Yeryüzünde. Yiyemez diyor. Etti iki diyor. Seni diyor diriltecek olan, öldürecek olan nedir diyor. Allah'tır diyor. O zaman ne düşünüyorsun diyor. Rızkını yiyecek senden başka yok. Bütün musibetleri bilen Hazreti Allah. İftiraları, hastalıkları, her şeyi bilen Allah. Ve diriltip de öldürecek olan da o. Peki sen neyi sıkıntı ne senin şimdi diyor. Neye sıkılıyorsun? Düşünüyor hiçbir şey yok. 3 şey vardır ki insanı tahrip perişan eder. Bu üç şey de Allah'ın ilminde ise, kişinin ilminde bu yoksa o onu perişan eder. Madem her şey Allah'tan, o zaman boyun eğmek lazım. Doğru mudur?
Söylediklerinizi anladık şimdi. Hepsini anladık. Kendi adıma değil. Ama anlamak demek o anlamda değil. Ben söylediklerinizi hakkıyla yapabiliyorsam o zaman anladım demek.
Yaşarsan Ömer abi, yaşarsan.
Yaşarsam. Yoksa hani anlamak da mesele, o da bir mesele, o da başka.
İlmen yakin, başka? Aynel yakin, hakkan yakin. Hangisisin?